Evet, son haftalarda mecliste 2023 bütçesi görüşülüyor. Fakat bu bütçe içerisinde milli eğitime ayrılan kısım da komisyondan geçti. İşte genel kurula doğru yola çıkmış oldu komisyondan geçince. Ama görünen o ki 2022'deki milli eğitim bütçesiyle 2023'teki bütçe aynı değil. Artması gerekirken azalmış. Bütçe içerisindeki pay olarak, rakam olarak çoğalmış. Evet, 2022'deki bütçeyle 2023'teki bütçe rakam olarak çoğalmış olmakla beraber genel bütçenin içerisindeki miktar olarak azalmış durumda. Bu neyi gösteriyor? Evet, Milli Eğitim bir şeyler yapıyor. Rakamsal olarak çalışmalar yapıyor. Fakat işin özü itibariyle bir gerileme var bütçede. Çünkü daha önce bakanlarımızdan birisinde bir serzenişi vardı. Milli Eğitim'in bütçesinin çoğunluğu personele gidiyor diye. Evet, şimdi yine aynı durumda. Milli Eğitim bütçesinin çoğunluğu personel giderlerine ve işte personelin SSK, SGK giderlerine ve diğer vergi giderlerine gidiyor. Böyle baktığımız zaman Milli Eğitim şu anda ayrılan para itibariyle Milli Eğitim'in çalışmaları için yeterli bir bütçeye sahip değil. Bütçe yeterli değil. Ama bunun içerisinde bir başka mesele şu. Evet, Türkiye'de şu anda epey öğretmen ataması yapıldı 20 yılda. Bunu bütün bakanlar söylüyorlardı. Kendi açılarından baktığımız zaman haklılık payları da var. Fakat bir de bizim bulunduğumuz taraftan baktığımız zaman atanan öğretmen sayısının çokluğu ihtiyacı gidermeye yetmemiş. Şu anda halen 150 bin civarında öğretmen ihtiyacı var memlekette. Niye? Çünkü evet, her sene öğretmen ataması yapılıyor bir miktar. Fakat unutulmaması gereken bir şey var ki her sene eksilen öğretmen de var. Emekli olan öğretmenlerimiz var, vefat eden öğretmenlerimiz var, belki kurum değiştiren öğretmenler var. Böyle olunca her sene belli bir miktar zaten azalıyor. Yapılan atamayla oranlarına baktığımız zaman birbirine çok yakın. Arada en fazla bir 5-6 bin farklılık var. Eksilen yeni alınan öğretmen sayısı açısından. Her sene 5 bin öğretmen, 6 bin öğretmen ya da 10 bin öğretmen eksilene göre fazladan almak açığı kapatmaya yetmiyor. Çünkü her sene öğretmen ihtiyacı artıyor. Çünkü nüfus artıyor, öğrenci sayısı artıyor. Şehirlerdeki yoğunlaşmadan dolayı, şehirlerde yığılmadan dolayı artıyor. Böyle olunca öğretmen açığı hiçbir zaman bitmiyor. Bakın, bundan 20 sene önce 100 bin ile 120 bin arası bir öğretmen ihtiyacı vardı. Bugün 150 bine doğru çıktı. Bu kadar atamaya rağmen. Niye? Çünkü öğrenci sayısı arttı. Türkiye'nin nüfusu arttı. 18 milyonun üzerinde, 19 milyon civarında şu anda Milli Eğitim'e bağlı okullarda öğrenci var. 19 milyon öğrenci bugün Avrupa ülkelerinin birçoğundan daha fazla.
Yani ülkenin nüfusunun tamamından daha fazla. Kaç tane Avrupa ülkesini bir araya getirdiğiniz zaman ancak bizim öğrencimiz kadar nüfusu oluşturuyor. Böyle olunca bizim sayısal verilerle ya da efendim işte istatistiki verilerle uğraşmak yerine sonuca bakmamız lazım. Sonuçta nereye geldik? Sonuçta gelinen yer halen öğretmen eksiği çok. Artı bir de atama bekleyen öğretmen sayısı çok. Şimdi bundan 22 yıl öncesine baktığımız zaman öğretmen ihtiyacı çok fazlaydı ve üniversite diploması olan herkese öğretmenlik hakkı veriliyordu. Öğretmenliğe başlatılıyordu, peşinden işte formasyon dersleri veriliyordu, formasyon aldırılıyordu ve öğretmen yapılıyordu. Şimdi gelinen noktada 800 bin civarında elinde diplomasıyla işsiz gezen öğretmen var dışarıda. 150 binde açık var. Yani 150 bin öğretmeni 2023 yılında Milli Eğitim Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı bir çalışma yapıp da gerçekten bir heyecana gelip de deseler ki biz bu sene 150 bin öğretmen ataması yaptık. Sorun çözülüyor mu? Milli Eğitim açısından çözülüyor. Okuldaki öğrencilerin eksiği tamamlanmış oluyor, çözülüyor. Fakat dışarıda 650 bin kişi daha kalacak. Bu açıdan baktığımız zaman da sorun öğretmenler açısından çözülmüyor. Eğitim açısından çözülse de. O zaman bunların tamamının çözülmesi için, bu sorunların tamamının çözüme kavuşturulması için uzun soluklu bir plan yapılması lazım. Uzun hedefli bir plan yapılacak ve o plan adım adım uygulanması gerekir ki ancak bu sorunlar aşılabilsin. Bu bütçeyle de, bu zihniyetle de, bu bakış açısıyla da geleceğimiz çok parlak görünmüyor. Geleceğimizi düzeltmenin yolu, evet, bütçemizi iyi insan yetiştirmek için ayarlamalıyız. Bütçeyi ona göre ayırmalıyız. Bütçeyi sadece donatım giderlerine, personel giderlerine göre değil, sadece okulun işte duvarını, penceresini, kapısını ya da temizlik malzemesini düşünerek değil, okuldaki öğrencinin kalitesini nasıl arttıracağımızı düşünerek ayarlamamız gerekir. Öğretmenimizi de öyle yetiştirmemiz gerekir. Anne babayı, öğretmeni ve öğrenciyi iyi insan yetiştirme konusunda bir araya getirmemiz gerekiyor. Bu üçlüyü böyle kurgulamak lazım. Öğretmen alımıyla ilgili bizim daha önce de ÖĞ-DER olarak önerilerimiz olmuştu. Neydi? Türkiye'de istihdamı yükseltmek için çalışma yapılıyor. İşte bundan 15-20 sene öncesine geri döndüğümüz zaman o zaman KİT'ler dediğimiz kamu iktisadi teşekkülleri vardı ve hükümetler kamu iktisadi teşekküllerinde istihdamı arttırarak işsizliği azaltmayı birinci hedef görürlerdi, birinci adım görürlerdi. Şimdi gelinen noktada nedir? Devletin istihdamı arttıracağı kendisinin elinde kitleri kalmadı. Yok artık. Olmayınca ne yapılıyor? Olmayınca bu sefer devletin kendi personeli olarak, memur olarak ya da çeşitli yerlere işçi olarak almaya çalışıyor. Memur sayısını artırarak çözüm üretilmeye çalışılıyor. Öncelikle bu yanlıştan vazgeçilmesi gerekir.
İstihdamla ilerleme olmaz. Bunu bilmek gerekir. İkincisi, şimdi her sene belli bir miktar memur alımı yapılıyor mu? Yapılıyor. O zaman bu memur alımları içerisinde en büyük ihtiyaç, en önemli ihtiyaç hangisidir? Evet, gerçekten bütün kamu kurumlarında, bütün bakanlıklarda personel ihtiyacı var, kabul edilir. Bu mümkündür çünkü sürekli büyüyen bir ülke varsa önümüzde, sürekli çoğalan bir nüfus varsa bunun çözümü için bu ihtiyaç kabul edilir ama burada birinci ihtiyaç, en önemli mesele eğitimdir. Çünkü hayatın temeli eğitimdir. Bir ülkenin bütün insanları, bütün çalışanları hangi meslekten olursa olsun mutlaka eğitimin içinden geçip oraya gidiyor. Bakın şimdi 5 yaşına indirilecek eğitimde çocuklar 5 yaşından itibaren zorunlu olarak okula getirilecekse o zaman eğitim en önemli meseledir. Eğitimden daha önemli bir mesele düşünemezsiniz. Hangi işe gönderirseniz gönderin, eğitimli insana ihtiyaç var. O zaman önce eğitimin meselesinin çözülmesi için personel alımlarında en büyük payın eğitime ayrılması gerekir. Öğretmene ayrılması gerekir. Mesela biz bundan 2 sene önce bir öneride bulunduk. Dedik ki her sene Türkiye'de alınan personel sayısının, memur sayısının bütün bakanlıklarda %5 azaltılsa, alacak olunan sayı o %5 milli eğitime eklense, işte milli eğitimdeki öğretmen açığını kapatmak için çok basit bir formül. Efendim bu tutar mı tutmaz mı? Olur mu olmaz mı? Bunun olurunu olmazını, hesabını, ince hesabını, detayını yapacak olan yetkililer. Ben sadece çözüm önerisi olarak bir formül ortaya koyuyorum. Beğenilirse aynı uygulanır, beğenilmezse nasıl uygulanabilecek hale getiriliyorsa o hale getirilir, uygulanır. Ama %5 veya %2 veya %3 neyse, yani bütün bakanlıklara alınan personelde sayı birazcık azaltılacak, milli eğitime eklenecek ve devletin bir yıl içerisinde alacağı personel sayısı toplamında değişiklik olmayacak. Bakın hani deniyor ya efendim bütçe ancak buna müsaade ediyor. Tamam, biz bütçeyi bozun demiyoruz. Madem bir bütçe yapıyorlar, bütçeyi bozmak istemiyorlar. Sadece bütçenin içerisinde ayarlama yapacak. Falan bakanlığa, filan bakanlığa 20 bin, 30 bin eleman alacaksa 30 bin alacağı yere 25 bin, 20 bin alacağı yere 15 bin alsın. Oradaki sayıları milli eğitime eklesin. Bu şekilde bir dengelemeyle en az, affedersin, en fazla 3 yıl içerisinde milli eğitimin öğretmenin ihtiyacı karşılanır. Bakın. Diğerleri zaten Bu ihtiyacı giderebiliyor. En acil ihtiyaç eğitimde. En acil ihtiyaç eğitimde olduğuna göre en acil çözümün de burada bulunması gerekir. Yoksa başka bir şekilde bu mümkün olmaz. Biz her zaman konuşuruz. Her sene eğitime başlarken 150 bin öğretmen açığıyla başlarız. Sene sonu biterken emekli olanlar kadar yeniden öğretmen alınır. Çark böyle. Yani bu hani beden eğitimi öğretmenlerin öğrencilere yürüyüş öğretmek için uyguladıkları bir şey var. İşte yerinde say marş denir. Öğrenci yürür. Hareket eder ama bir adım ileri gitmez. Hareket var mı? Var. Rap rap ses geliyor mu? Ses de geliyor. Öğrenci yoruluyor mu? Yoruluyor. Bir iş yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama ne yapılıyor? Yerinde sayılıyor. Kardeşim biz yerimizde saymak istemiyoruz. Artık yerinde saydan vazgeçip ileri gitmek gerekir. İleri gitmek için de öğretmen açığının kapatılması gerekir. Zihniyetin değişmesi gerekir. Akademik başarı ayarlı zihniyetten vazgeçip iyi insan, iyi insan artı akademik başarı formülünü uygulamak gerekir. İyi insan olmadan sadece akademik başarı bizim geleceğimizi kurtarmayacak. Bunu böyle düşünmemiz gerekir.